Kuzey Irak'ın Süleymaniye kentine bağlı Dukan ilçesinde petrol tankerlerinde peş peşe patlamalar yaşandı. Tankerlerin patlamasıyla ortaya çıkan alevler ilçeyi cehennem alanına çevirdi. Patlama sonrası görüntüler saniye saniye amatör bir kamera tarafından kaydedilirken insanların sağa sola kaçtığı patlama sırasında bir kişinin yanarak yaşamını yitirdiği öğrenildi. Patlayan petrol tankerlerinden çıkan dumanlar ilçenin üstünü kaplarken Süleymaniye'den gelen çok sayıda itfaiye aracı yangına müdahale etti. Yetkililer bu kadar büyük bir patlamada sadece bir kişinin yaşamını yitirdiğini ve büyük bir facianın çok ucuz atlatıldığını söyledi.